Selam arkadaşlar, ben Metehan ve bugün sizlerle beraber Farukcan'a yeni bir kıyafet yapıyoruz. Bu kıyafet yani biraz güzeldi. Yani şunu bir sıfırlayalım. Şimdi buradan ilk önce şa şikayemizi seçiyoruz. Şikayi neredeydi? Hı, şikayi. Şimdi yumurta. Yumurta, evet. Yumurta kafa. Yumurta kafa. Şimdi ee, başka ne koyalım? Başka başka gözlerden beyaz yapalım. Kabal kaba kafası mı yapsam acaba? Ya çizgi film gözleri. Bu olsun. Tamam. Başka kıyafet yok. Öyle güzel bir şey. Çikolata gövde var. Çikolata gövde yapacağım. Yok, şunu kapat. Tamam. Papyon yok. Papyon yok. Bebek donu. Yok, böyle de değil. Heh, böyle. Ve işte karşınızda yenilenmiş bir lenmiş bir Farukcan. <laughs> Bekle, ben bunun şeyini almam lazım. Ekran görüntüsünü. Aldı mı? Aldı. <laughs> Bunu video kapağı yapacağım. Hop, hemen gidelim. Sen niye bu kadar hızlı yürüyorsun? Sende bir şey var. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk önce şuradaki ayılarımızı bir kurtarak tamamlayak orayı. Kaç tane var? İki tane. Biri paralı ayı zaten. Ona hiç uğraşamayacağım. <laughs> Çöle geçemedik daha. Zaten bu, bu arada oyunu bitirmeye uğraşmıyorum. Ama Farukcan bitirmek istiyor. Beni zorluyor. Zorluyor beni. Ne? Zorluyor beni. No. Geber. Geber. Piku, piku. Hop, zıpkın. Zıpkınla. Bekle. Hop, zıpkınla. Ne dostum, sen bana karşı mı geliyorsun şimdi? O geyik bana karşı gelebileceğini mi düşündü? Gerçekten bunu düşündü mü? Farukcan bir pro, ona asla bulaşamaz. Kafasında yumurta olmasına rağmen.
Yenil Faruk Deney bir sıfır Faruk Deney bir sıfır altı yedi. Prototype'ın kardeşi. İşte o gizem. Burada neden bir tane boşluk var ve burası bug'a girmiş? İşte tarihin en büyük gizemlerinden bir tanesi. Seni sandım, seni düşman geyik sandım. Uy. Cristiano Ronaldo. Hayır, hayır. Hoppala. Hmm. Lan ben bunu kurtarmamışım. Kaç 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 kaç. Yok yok, kalbi almadan kaçmam lazım. Oğlum ya, ben oğlum, ben oradaki şeyi kurtarmamışım. Ben kurtardım sanıyorum. Evet, bundan sonra para toplayacağız. Ya da biraz para toplama uğraşsam mı artık? Dur şuradakini de al. Tamam. Şuradaki eve gidelim. Buranın içindeki. Tamam. Gir. Tamam güzel. Burada anahtarımız var. Bunu alalım. Ve şimdi direkt karşıya gideceğim. Yine aynı yoldan gidelim. Aldım onu. Kilimizi aldık. Gel buraya. Aa, geldim onun üstüne. Buradaki paraları alalım. Dans ediyoruz bildiğim burada. Ee, burada sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Sessiz olmaya çalıştığım oluyor. Piu. Şimdi seni kurtaracağım. Hey John. John'u kurtardık. Hayır. Olamaz. Hayır. Bak ya böyle kaldı. Bir dakika lan, ben reklamın ekran görüntüsünü mü alsam? Harbiden böyle reklamın ekran görüntüsünü alıp böyle kapak fotoğrafı yapan varsa yoruma yazsın. Veya bu fikri deneyecek biri varsa.